Oğlum. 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 Geldik yavrum, geldik geldik.
Evet teyze, ne istiyorsunuz?
Ben maaşımı çekeceğim yavrum.
Tamam, çekin çekin teyze. Aa, önce kimliğinizi lütfen.
Tamam yavrum. Bir dakika. Al bakalım.
Bir dakika teyze. Buyurun teyze, alın kimliğiniz.
Sağ ol yavrum.
Alın. Alın, alın teyze.
Allah razı olsun. Ver yavrum, ver.
Alın teyze. Alın.
Allah razı olsun.
Hadi evet, iyi akşamlar.
Ah. Belli. Ah. Ah.
Çıkma çıkma.
Ah.
Ondan sonra?
Öyle işte.
Oo, yerde bir cüzdan buldum.
Bakayım.
Bir dakika, içinde para var mı acaba? Oo, dolu dolu para kart falan var.
Sahibini bulalım.
Ya ne sahibi, düşürmeseydi.
Polise veya zabıtaya götürelim.
Hayır, biz bulduk, bizim oldu vallahi. Allah bereket versin. Hadi yürü eve. Amma doğrucu oldu sende.
Koş koş koş. Çık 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 çık. Burada in çabuk.
Akşam nöbetim var komiserim.
Senin nöbetin dün akşam değil miydi?
Yo, arkadaşlarla göreve gitmiştik.
Görev kutsaldır, yapmak gerekir.
Doğru diyorsunuz komiserim.
İyi günler memur bey.
İyi günler, size nasıl yardımcı olabilirim?
Bunu ben bankanın önünde bulmuştum ama sahibini bulmak için size getirdim.
Tamam, ben bir komiser, siz buraya oturun. Komiserim, buna bir bakar mısınız?
İçinde kimliği var. Siz bunu bir araştırın, sahibini buraya çağırın.
Baş üstüne komiserim.
Cüzdanı tam olarak saat kaçta buldunuz?
4-4.30 civarları.
Peki yanınızda biri var mıydı?
Hayır, yoktu.
Cüzdanın içine baktınız mı peki?
Evet, baktım.
Bulduğunuz gibi mi?
Evet, bulduğumuz gibi.
Arkadaşlar bir araştırsınlar, sahibini çağırırlar.
Tamam.
Komiserim, sahibini arkadaşlar getirecekler.
Tamam. Hanımefendi siz biraz bekleyin. Sahibi gelince kendiniz teslim edersiniz.
Tamam.
Yavrum, benim cüzdanımı getirmişler buraya. Ben onu almaya geldiydim.
Hoş geldin teyze.
Hoş geldiniz. İsterseniz geçin buraya.
Benim cüzdanımı kim buldu yavrum?
Bu hanımefendi bulmuş.
Allah razı olsun. Ben bu maaşla bir ay anca idare ediyordum. Çok üzüldüm. Yoksa aç kalacaktım. Allah razı olsun yavrum.
Haklısın teyze, insanlık görevimiz.
Bu devirde insan olmayanlar da var yavrum.
Doğru.
Ahmet, sen hanımefendiyle teyzeyi evlerine kadar bırak.
Baş üstüne komiserim. Buyurun.
Bulduğumuzda ya sahibine ya da polise veya zabıtaya teslim etmeliyiz.